Tuttun mu?
Ağzını sevsinler, ağzı ısıracak ama. Acıyor oğlum. Kalkmıyor yerinden daha. Kalkmıyor yerinden, kalkmıyor, kalkmıyor. Şapşal mı oldun şey? Gel. Gel, gel, gel. Yorulduk, yorulduk. Ah, düştü. Hoppa. Hoppa. Abaya kimi? Abaya kimi? Hoppa. Hoş bak, hoş bak. Hoş, hoş, hoş. Hoş, gel haydi kucağıma. Oh, düştü. Düştü şişko. Şişko seni.
Ay kaçma kaçma, gel gel. Kaçma çocuğum, kaçma gel. Ha burada Zeynep yenge, ha burada. Acaba su içesim var kız, çok şey ya. Su getirin de verin.
Ana fıstığım da, ana büyücüğüm. Hey, aşkım.
Aha bak bak bak, bak daha kedi var.
Hava çok tatlı ya. Ne kadar geçecek. Çocuğum.
Aha geliyor.
Mübarek.
Fatma o kabı doldurun da su getirin şuna. Acından da gerçekten yer yamsı.
Kız kucağıma alamaz mıyım? Deneyim mi başına dokunmayı?
Kızım. Nereye gideyim kızım? Ay bak bak. Gel gel haydi gel. Yok az. Az bak.
Al al Fatma alırım. Elleyemem korkuyorum. Ay. Ben kimim dedi, gördünüz mü?
Ee, ayımız yaklaşık bir buçuk ay önce Giresun ilçesi Yaldere, Giresun ili Yağlıdere ilçesinden geldi. Annesi vefat etmiş yavru ayımızın. O sebepten dolayı Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü tarafından teslim edildi bize. Geldiğinde yaklaşık dört kilo civarındaydı. İşte bir buçuk ayda işte yirmi kilo civarına ulaştı ayımız. Ziyaretçilerimiz tarafından çok fazla ilgi gördü. Sırf sadece yavru ayı görmek için belki yüzlerce kişi gelmiştir. Artık bizdeki süresini doldurdu. Bundan sonra Bursa'daki bakım merkezine göndereceğiz, transferini sağlayacağız. Bundan sonraki yaşamını orada devam ettirecek. Yok, geldiğinde sağlıklı, sağlıklıydı gayet, bir sıkıntısı yoktu. Sadece annesinden ayrılmıştı. E, psikolojik bir e, durumu vardı. Çünkü e, doğadan işte kafese koyduk. E, o dönemde de e, bakıcılarımız sağ olsunlar çok fazla ilgilendiler. E, yeri geldi bir saat yanında beklediler beslenene kadar. E, o süre zarfında zaten bakıcılarla iletişimi oldu. İşte bizde e, bakıcı olan Nimet Hanım artık onu annesi gibi görmeye falan başladı. E, ondan ayrılmıyor. O gelince daha çok neşeleniyor. Bu şekilde bu zamana kadar getirdik.
Ağzı ısıracak ama. Acıyor oğlum.
E, e, alıştık. E, adını da koyduk, adını Paşa koyduk. E, buradaki biz e, Giresun halkı, bakıcılarımız ayrılırken bayağı bir zorlanacak. Hatta e, bir hafta önce falan e, götürmek için e, arkadaşlar geldiler. Nimet Hanım'dan ayrılamadı. E, onun için biraz daha zaman verdik. İşte bugün yarın inşallah transferini sağlayacağız.
Bize geldiğinde daha çok bebekti. Biz de onu biberonla besledik. Ee, tabii bu süreçte kendisi biraz zorlandı. Nasıl zorlandı diyeceksiniz. İnsanlara alışkın değil, yabancı bir ortam, annesinden ayrı. Ee, üzgündü, mutsuzdu. Ben de onunla bir duygusal bağ yakaladım. O üzgünlüğü beni çok üzdü. Ona annelik yapmak istedim. Kendim bir buçuk ay boyunca ilgilendim. Şu an yaklaşık iki buçuk aylık civarı. Bize geldiğinde bir aylık bebekti. Önceleri biberonla beslendi. Daha sonrasında yavaş yavaş ek gıdalara geçtik. Bu süreçte öncelikle yanına girdim. Onunla o teması ve güveni sağlamaya çalıştım. O da bana güvendi. Beni annesi olarak gördü. Yavaş yavaş da birbirimize alışmaya başladık. Sonrasında beni oyun arkadaşı olarak, işte annesi olarak birlikte kovalamacı oynamaya başladık ki en sevdiği oyun. Ama benim enerjim bazen ona yetişmeyebiliyor. E, güçlü gözüktüğü gibi değil, gerçekten çok güçlü. Çok da cana yakın, çok da sevimli. Ee, ondan tabii ki ayrılması çok zor olacak. Biraz yaramaz bir oğlan ama çok sevimli bir oğlan. O bağımız e, çok kuvvetli. Bilmiyorum kendisi beni özler mi ama ben o gidince gerçekten onu özleyeceğim. Ee, inşallah bir gün yolum Bursa'ya düşerse de ziyaret etmek isterim. Beni tanıyıp tanımayacağını çok merak ediyorum. E, sonuçta bir buçuk ayımızın hemen hemen her günü birlikte geçti. Oyunlar oynadık. Onun büyüyüşünü izledim, seyrettim. Hani bu çok e, benim için de değişik bir an oldu. O duygusal bağ gerçekten farklı. Durum bu şekilde. Paşamız yine gördüğünüz gibi yaramazlık peşinde. <laughs>